Gelinin alnına sindur sürün lütfen. Düğün sona ermiştir. Bu on beş çifti karı koca ilan ediyorum. Büyüklerin hayır dualarını alıp küçüklere aktaracaksınız.
Tanrı sizi korusun.
Mutlu olun.
Berhudar olun.
İkinizi de tebrik ederim. Tanrı sizi korusun çocuklar. Sizi bir kez daha özel olarak, sizi bir kez daha özel olarak tebrik etmek istiyorum. Sayenizde hayallerimden biri gerçekleşmiş oldu. Ve işte bu sizin için. Sevgi ve şükran dileklerimle.
Teşekkür ederim efendim.
Hediyenizi açıp bakmayacak mısınız?
Elbette.
Bu hediye yalnızca siz ikiniz için değil. Aynı zamanda tüm Cetsar halkı için. Cetsar'a bakanlık fonundan tam donanımlı bir laboratuvar kurulacak. Orada ileri teknoloji cihazlar olacak.
Siz Cetsar'ın kesinlikle en büyük ihtiyacını karşıladınız. Teşekkür ederim efendim.
Benim için gitme vakti.
Anandi, senin sayende kızımın yepyeni bir hayatı oldu. Bir ay öncesine dek tüm bunlar bizim için bir hayalden ibaretti. Şimdi ise kızımı evlendirmek için başka bir şansım var. Sen olmasaydın kızım böylesi bir mutluluğu hiç yaşamamış olacaktı.
Hayır hanımefendi. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben sadece...
Tüm bunlar siz ve Kaymakam Bey sayesinde oldu efendim. Bu köyün birçok kızına yepyeni bir hayat verdiniz. Tanrı ikinizi de korusun.
Siz değerli misafirlerimize bildirmek isterim ki tüm çiftlerimiz birazdan buradan ayrılacaklar. Bu anlamlı törene katılan ve varlıklarıyla bizi onurlandıran tüm misafirlerimize geldikleri için teşekkür ediyorum. Törenimiz burada sona ermiştir. Teşekkür ederiz.
Cetsar'daki bu eşi benzeri olmayan toplu nikah töreninin ardından canlı yayınımızı sonlandırıyoruz. Mega ve Mogan Bhatnagar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Evet, kesinlikle yeniden görüşeceğiz.
Çok yakında.
Anne, Anandi evde ailesiyle vedalaşmak istiyor. Ben de ona nasıl isterse öyle vedalaşabileceğini söyledim.
Ama şu anda Jagdish evde değil mi?
Biliyorum ama Anandi'ye verdiğim sözü tutmak istiyorum anne.
Cagu'yla hemen konuşacağım. Vedalaşma sırasında evde bulunmamasını söyleyeceğim.
Tamam. Nasıl isterse öyle yapacağız. Her şey bir yana, o bizim kızımız. Madem vedalaşmayı bizim evde yapıyoruz, hadi o zaman eve gidelim. Ortalığı toparlayalım biraz.
Tamam anne. Anandi, eve gidelim. Seninle evde vedalaşalım.
Geldiler.
Hoş geldiniz Bayan Shivraj Şekar.
Gena, Anandi ile dalga geçmesene.
Bu kadarcık dalga geçmekten hiçbir şey olmaz Sumitra. Değil mi? <laughs>
Oturun lütfen. Anne. Anne.
Evet.
Bize geleneksel vedalaşmanın nasıl olacağını anlatır mısın?
Aa tabii, elbette. Tören için hazırlık yapalım. Sumitra. Jagdish'le konuş. Hediyeleri de aşağı indir.
Basant, sen Bayron'la git. Shiv'in ailesinin getirdiği hediyeleri alın, hadi.
Tamam anne.
Aa, baksana gene.
Evet anne.
Hemen servis tabaklarını hazırla.
Hemen hazırlıyorum.
Hadi.
Çaku?
Sevgili anneciğim ve babacığım. Aileme dönmek için sabırsızlanıyordum. Heyecandan ölüyordum. Ancak kendime olan saygımı kaybettim. Sizin yüzünüze nasıl bakarım bilmiyorum. Ne kadar yüce gönüllü olduğunuzun farkındayım. Sizden bir isteğim olacak. Beni ne kadar sevseniz de lütfen asla affetmeyin. Ben buna layık değilim. Yalnızca hata yapmakla kalmadım. Birçok da günah işledim. Pişmanlığımı anlatmaya kelimeler yetmez. Artık burada kalamam. Belki pek belli etmeyeceksiniz. Ama herkesin üzüldüğünü biliyorum. Her ne yara açmışsam biliyorum ki kolay kolay kapanmayacak. Bu yüzden artık gitmeliyim. Buralardan çok uzaklara gitmeliyim. Bu gidişim temelli değil. Yeniden aynı eski Cagu olup sonra döneceğim. O gün geldiğinde beni yine kabul eder misiniz?
Sumitra, nerede kaldın? İçeride herkesin... Neyin var? Sumitra, kendine hakim ol. Hadi gel inelim. Hadi.
Anne.
Gel Sumitra. Geleneksel veda törenini başlatabiliriz, gelin.
Teşekkürler.
Mutlu olun.
Kızım Anandi. Hadi, dualarınızı edin.
Bak Bagu, kızımız nasıl da güzel oldu. Ve aynı zamanda mutlu. Güzel bir evliliğe adım atıyor bugün. Ah keşke, keşke burada olsaydın. Fakat biliyorum, sen kızımızın ve damadımızın mutlu gününde bizimlesin. Şu an sen de onlara dua ediyorsun. Anandi'ye veda etmek için toplandık. Lütfen onlardan iyi dileklerini esirgeme.
Sana vermiş olduğum sözü yerine getirdim ben.
Kesariya Balamu Avo.